Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaptığım birkaç şeyi göstereceğim. Bu arada bu ilk videom. Ben kendime Skyblock oluşturmuştum. Skyblock'a başladım. Şimdi size gelişmelerimin hepsini anlatacağım. Bir dakika. Heh. Şimdi burada yatağım falan bunların hepsini kastım. Burada bir tarla oluşturdum kendime. Güzel. Burada tabii <laughs> taş kazmak için sınırsız taş kazma yeri yapıyordum. Fakat olmadı. Allah! Düştüm. Neyse bir şey olmaz. Şimdi ben burada en son full taş ve kömür kazıyordum. Bu arada siz de like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'da hesabım daha açılmadım. Ama eğer açılırsa onu da size bildireceğim. Güzelce toplayalım. Kömür, taş. Aslında çok önemli değil bunlar da. Yine de demire geçmeden önce diyorum biraz yol yapalım. Baksanıza merdiven yaptım. Yukarı çıkmak için. Bunu aşağıya devam ettireceğim de su daha da hızlı bir yol olurdu. Ama şimdi tek suyum bu olduğu için ilk suyumu harcadım. İkinci suyumu da kötü yerde kullandım. Evet. Sonra aşağıya burada bir çukur oluşmuş. Neyse. Şimdi devam edelim. Ya bak bunların içine gümüşün girerse kötü oluyor ama. Bunları kırmamayacağım. Özen göstereceğim. İhtiyacım olduğu zaman kasmayı düşünüyorum da yok ya. Gerek yok. Kır. Kırar. Aferin. Taş kazmadan çıkacağım. Demir var. Demir zenginiyim ama yani ilk başta bunu harcamayı düşünüyorum. Tasarruflu kullanmayı ben düşünüyorum. Çünkü boşu boşuna bir taş kazma yapmadım değil mi? Ne kadar canı kaldı acaba? Ha, gözükmüyordu değil mi? Ama meşale gerek olur mu sence? Yok. Daha derinlerde değiliz. Ben de aynı zamanda bir de e-futbol hesabım da var. Onu da göstereceğim size. Ama ilk gün Minecraft'tan çıkacağım. Bu arada büyüdüğümdeki hayalimi de size söyleyeyim. Ben büyüdüğümde babam bana bilgisayar aldığında ilk yükleyeceğim oyun Minecraft. İkincisi Roblox, üçüncüsü de GTA 5 olur. GTA 5'i bilmeyenler varsa yani benim yaşıma da uygun değil ama büyüyünce babam izin vereceğini düşünüyorum. Tabii bir de siz nasılsınız? Okul başladı. Kaçıncı sınıfsınız? Ben dördüncü sınıfım. Babam dün YouTube için çok uğraştım. Sence bu YouTube yüklenir mi tam bilmiyorum ama.
Hoppala. Güzel. Tamam. Bütün şeyleri aldım galiba. Demire geçtik. Allah. Oh, kömür tecrübe iksirleri de geliyor valla. Bu hangi Minecraft oyunu, nasıl sürüm derseniz bu çakma. Gerçeğini alamadım. Çünkü abim çok uğraştı. O tabletimde Family Link var. Babam koydu sağ olsun tabii. 64'e tamamladım ya. Çok fazla oldu. Demire geçeceğim ama çok tertemiz yaptım burayı. Yukarı çıkalım şimdi. Demiri bitirdim. Taş aletler yapmayacağım. Neden biliyor musunuz? Demire geçeceğim çünkü. Hatta demirden sadece kazma yapmalıyım bence. Envanterimde ikincisini de yapmışım. İstesem bunları çöp yapardım da taş olmuş şey olmadığı için yapmıyorum. Yapamıyorum daha doğrusu. Ne güzel elmas var burada. Bu arada Skyblock değil. Gerçek hayatta da bir buradan düşerse GG. Bir dakika, ben buraya atlayabilir miyim? Atlarsam güzel olur ama atlarsam hile olur. Ve ben de hile yapmak istemediğim çok güzel bir harita oluşturdum. Ne güzel oynayayım. Oynamak istediğim için ellemiyorum. Aha, abim geldi. Komşu gelmiş. Komşu komşu. <laughs> Olsun artık bunlar ya. Yeter ya. Tekrar söylüyorum bu arada, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın da reklam verme artık. Mobizyen. Mobizyen adı bile tuhaf. Stick. Aa, yakıt bir şey yapmama şu an gerek yok. Evet, biraz yemek yiyelim, acıktım. Tabela da yapmam lazım yalnız. Ya oğlum ya. Neyse.
Bu da ilk videom. Aa bak demir kazma burada. 4 saldırı hasar. Ay ya açıp durma şu sandığı. Neyse. Allahu Ekber. Şimdi demire başlıyorum. Gold var. Bir şey diyeceğim. Bak. Elmasla elması kazabiliyoruz. Netherite'la netherite'ı kazabiliyoruz. Sonra demirle demiri kazabiliyoruz. Taşla taşı kazabiliyoruz. Tahtayla tahtayı da kazabiliyoruz. Ama en İngiliz olayı söyleyeyim mi? Neden altınla altını kazamıyoruz? Ya Mojang bu nasıl bir şey ya? Bu arada altın kazma yapmayacağım. Çok hızlı kazıyor ama ya çok kırılıcı kırılıyor. Öyle hızlı kırıyor ki. Bir tane adam var, tamam mı? Bütün eşyaların hepsi altından eşyaların da zaten azıcık canı kalmış. Tamam mı? O da böyle alıyor. Tahta küreğiyle bir tane yol yapıyor, kırılıyor. Tahta kürek diyorum ya. Bütün yaptıkları şeylerle bir tane hayvan kestiğinde kırıcı kırılıyor. Bir tane yol yaptığında şeyi kırılıyor. Nedir onun adı? Ya unutuyorum hep, neyse. Küreği kırılıyor. Altın küreği. Ondan sonra baltayla ağacı kırıyor. Bir tane ağacın bir tane kısmını kırıyor. Sonra aniden şeyi de kırılıyor. Adamın bütün altın eşyalarının hepsi kırılıyor. Zaten az kalmıştı. Hızlıca toplayalım. Bu da kırılsın. Demir bu arada çok götürüyor ha. Taş kazmada demir yavaş ama demiri kazarken mükemmel bir his veriyor. Demir biraz suskun ya. Bir dakika. Yukarı çıkalım. Kömürle kömürü pişirsem. Aa evet, bu zamana kadar neden bunu yapmadım? Bir dakika, öyle bir şey olmuyormuş ki. Demir. Bir tanesini koy. Ekle bunu. Hoppala. İndik buraya, biraz canımız yandı ama. En son buradan devam ediyorduk. Akşam oluyor. Moblar bu arada bizim adamızda doğmaz. İnşallah. Gece bir dakika, moblar doğmaması için hemen yapmam lazım. Şu an uyuyabiliyor muyum? Bu arada benim bu Skyblock'ta 3. günüm. Şimdi yatarsam 4. güne başlayacağım.
Bu arada az sürem kaldı. Yani daha doğrusu çok oynamayacağım ilk videodan hemen. Fazla. Bak kaç dakika oynayacağımızı şurası gösterecek. 4 dakika. Ay akşam olur, ben yukarıya çıkayım. Moblar doğmadan ay ağaç büyümüş ha. İyi ki büyüdün. Bir dakika, o nasıl oldu yalnız? Orada bir şey yoktu. Sen onun üstüne nasıl destek? Uyuyalım. Elinde <laughs> kazmayla. Aga be, hiçbir zırhım yok. Neyse. Devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? İşte bu. Bu arada benim takip ettiğim YouTuber'cılar da var. Belki sizin de takip ettiğiniz YouTuber'cılar olur. Ama bir şey diyeyim mi? Size bir tane daha YouTube kanalından önereceğim. Hatta bu benim sınıf arkadaşım. Asa Pro 123. Bunu da takip edin. Ve onun için de söylüyorum. Yine abone olmayı unutmayın onun için de. Ya kardeşim reklama bak. Kız oyunlarından bir tanesi Mobile Legends. Hiç sevmem. Görünüşünden belli abi. Benim öyle yok Phoenix'miş yok bilmem neymiş öyle işim yok. Bak benim YouTube'a atacağım videolar level level de olabilir. Futbol da oynanabilir. Bazı erkekler futbol seviyor. Futbolcular. Balcılar. Balcılar. Balcı. Balcı pekmezci. Aa, burayı kıramam. Bir tane demir kalacak, üzgünüm. Aa, bir dakika kaldı. Sürem bitecek ya. Neyse bayağı bir ilerledik. Allah Allah Allah. Ah! Düşüyordum. 37 dakika 40. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu ilk videomdu. Şimdi oyunu kurdum, yaptım, ettim, hallettim ama işten en değişik olan şey ne biliyor musun? Yani inşallah bunların hepsi şey olur. Bir de size ana sayfayı göstereyim. Bak, ikinci dünyam da bu bak.